İspanya La Liga devi Real Madrid'de Carlo Ancelotti'nin yerine göreve gelen Xabi Alonso, sistemini ve felsefesini takımına enjekte etmeye devam ediyor. Ancelotti dönemine dair birçok şeyi sezon başından itibaren değiştirmeye başlayan İspanyol çalıştırıcı, milli futbolcu Arda Güler'e de farklı bir rol biçmişti. İspanyol basını, Güler'in oyunundaki ve Real Madrid'e olan katkısındaki değişimi mercek altına aldı. Aynı zamanda genç yıldızın İspanya devindeki yeni forma numarası da duyuruldu. A N C E L O T T I G Ü V E N M E D I, takımdan gidiyordu. Noticias'ın haberinde Arda Güler'in Real Madrid'deki değişimine vurgu yapıldı. Ancelotti'nin takımın başında olduğu dönemde Arda Güler'e güvenmediği öne sürülürken, performansının oldukça sınırlı kaldığı ve neredeyse kulüpten ayrılmak üzere olduğu aktarıldı. Kilit oyuncu haline geldi. Haberin devamında Xabi Alonso ile birlikte Milli Yıldız'ın da Real Madrid orta sahasında kilit oyunculardan biri haline geldiği kaydedildi. Yeni rolüyle bambaşka, Güler'in, kendisine biçilen yeni rolle birlikte topla her zamankinden daha fazla temas halinde olduğu ve kendisini göstermek için daha çok fırsatı elinde bulundurduğu ifade edildi. Real Madrid savunmasından top çıkarılırken sürekli olarak gözlerin Arda'yı aradığı ve hücum hattının yaptığı koşularla genç futbolcudan pas beklediği yazıldı. Arda Güler'in yüksek tekniği, pas becerisi ve oyun zekasıyla birlikte Real Madrid'in bu sezon elde etmesi olası başarılarda anahtar isimlerden biri olacağı vurgulandı. Mbappe'yi solladı. Haberde Arda'nın üstlendiği rolle birlikte Real Madrid'in en çok konuşulan yıldızı Kylian Mbappe'yi geride bıraktığına da yer verildi. on numaranın yeni sahibi, öte yandan Luka Modric'in Milan'a transfer olmasıyla birlikte on numaralı formanın yeni sahibinin Arda Güler olacağı iddia edildi. Kylian Mbappe'nin yeni sezonda dokuz numaralı formayı giyeceği ifade edilirken, ikonik on numaralı formayı Güler'in sırtına geçireceği ve başarılı futbolcunun, Modric'in rolünü üstleneceği belirtildi. Real Madrid'in bu jestinin, Xabi Alonso'nun ona duyduğu güveni ve kulübün kendisine verdiği önemi de yansıttığının altı çizildi. Dedesinin sözü hatırlatıldı. Ayrıca haberin ayrıntısında Arda Güler'in dedesi Mehmet Ali Güler'in iki bin yirmi üçün Temmuz ayında söylediği Modric, torunumu arayarak bir yıl sonra emekli olacağını ve on numaralı formayı Arda'nın giyeceğini söyledi ifadelerine de yer verildi.